İyi haberlerin çoğalacağı bir Türkiye ve dünya ümidiyle.
Değerli Hazirun, öncelikle bugünkü
Değerli ortaklarımız, hayat geriye doğru anlamlanır, ileriye doğru yaşanır. Toplumlar üstesinden gelemeyecek sorunları gündemlerine almazlar.
Sayın Başkan. Evet, başkanın belirttiği gibi şu anda
Yapılan üç yıllık çalışmada sanıyorum değerli başkan aktarımları yaptı. Tüm emeklerine, yönetim kuruluna, yönetim kurulu başkanına teşekkür ediyorum. Bu iş zaman işi, bu iş gönül işi. İşinden, ailesinden zaman ayırarak katkı koyan herkese teşekkür ediyorum. Değerli esnaf arkadaşlarım, on beş aydır pandemi döneminde gerçekten olumsuz etkilenen çok sektör oldu. Burada olumlu etkilenen sektörlerden bir tanesi otomotiv sektörü. İkinci el araba satışlarından sıfır araba satışlarına kadar büyük bir artış oldu. Ve ikinci eldeki değer artışı ile ilgili de sanayi sitelerinde bakımlarla birlikte kilometre yüzdeleri artmasından dolayı esnafın işi otomotivde fena değildi. Ama olumsuz etkilenen de çok sektör oldu. Pandemi dönemi Eylül ayından itibaren çok daha gevşeyecek. Rehavete tabii ki girmemek lazım. Ancak yapılan aşılama Eylül ayından itibaren sanıyorum ki Türkiye'de ve dünyada birçok konuda bizi rahatlatacaktır. Efendim, ben bugün seçilecek yeni yönetim kuruluna da başarılar diliyorum. Bu sebeple mübarek Kurban Bayramınızı kutluyorum. Hepinize sağlıklar diliyorum efendim, saygılarımla.
için ayrıca kendisine teşekkür ediyoruz. Bir de bugün bizim divan heyeti seçiminde tek liste olarak
Sürekli gelişim içinde çağdaş uygarlığın gerekleri neyse onlara doğru yol almamızı işaret eder. Cumhuriyetin işaret ettiği gelişim yolunda hedeflerimize doğru gideceğimize emin olunuz.
Sayın Başkan. Evet, başkanın belirttiği gibi şu anda.